Evet, başlıklarında gördüğünüz gibi animasyonlarınızı izleme görevi. Bir dakika, hesabı bir yeniden bir yükleyeyim. Animasyonlarınızı izleme görevi. Bayağı da canlı yayın açmadığımı fark ettim de. Ben buna nasıl gireceğim? Hiç bilmiyorum. Belki şöyle bir gireyim. Belki şöyle bir gireyim. Evet, gelen geliyor zaten kendi kendine. Bu bir şurada bir dursun. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin, bana ne?
Kendi kendine. Bu bir şurada bir dursun.
Aa, ilk işimiz geldi canlı yayına. Evet. Yorum at bir animasyonlarını bir izleyek. Animasyon. Oğlum. Ya bak hep bu yaşanıyor. Dalga geçiyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. Bak ben de dalga geçelim. Şaka şaka. Chat'i açıyorum size. Bekle. Like. Bir dakika gir. Ben ya niye hata giriyorum ya? Canlı yayına. Bir dakika, topluluk yönetinden aynen herkes katılımcı. Bunu ben attım zaten kendi. Hayır. Neyse, birisi canlı yayına girene kadar biz bir bekleyelim.
Hayır.
Kapa kapa. İsteyen girsin, isteyen girmesin. Ha, bazı kolayca çıkıyor. Burada nasıl animasyon yapılır <laughs> öğretiyordum. Böyle.
Yapılır öğretiyordum.
Tamam tamam. İşi ucuna taktım. Gelmiyorsunuz canlı yayınımı. Siz gelene kadar ben şöyle. Zaten içindeyim ben kardeşim. Aa, biri girdi. Selam aleyküm ya. Başlı bir okuyla ne yapacağımızı anla.
Anam. Tamam bakın benimle dalga geçiyorlar. Oyun videosu mu çeksem diyorum aradan. Yok o da olmuyor. Şuradan bir ayarlasak. Hatta dur birisi gelene kadar ben bir ayarlayayım. Yüz kamerası bu ne? O neydi şimdi merak ettim. He. Bastım. Kameradan kaçındım ya. Soru cevapta gösterecektim insanlar. Okul tuvaleti. Hayır. Tamam ben de canlı yayının başlığını değiştiririm. Ne var yani bunda? Çok kasıyor canlı yayın, onu yeni fark ettim ekle. Düzenle. Bir dakika. Benim canlı yayın bu mu? Bir dakika. Şunu silmeyek. <laughs> Canlı yayını animasyondan değiştiriyoruz. Oyun. Bir dakika, oyun değil. Kur. Yok. Gunter oynayacağız biz. Guntar. Gunter oynama. Bir dakika, oy oynama görevi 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 Kaydet. Hi hi hi. Guntar oynayacağız. Videonun başlığı değişti gördüğünüz üzere, ben Guntar oynayacağım. Nerede benim Guntar? Arsa reklam girecek ama. Olsun, biz yine de Guntar'ı oynarız. Ha burada. Gerçekten daha da eğlenceli.
Bakın gidip sizin için çok oyunculu oynayacağım. Beni çıldırtırsanız başka bir gireceğim. Başlığı yine değiştirmeyeceğim tabii.